Bugünkü dersimizde dostlarım, Video Nev Teknoloji üzerinden yayınlayacak olduğumuz videomuzda iTunes üzerinden iPhone'a veri yüklemek. iPhone'umuzu bilgisayarımıza bağladık ve iTunes'imizi açtık. Sizin de gördüğümüz gibi dostlarım, bağlamış olduğumuz iPhone'umuz şu anda şekilde görüldüğü gibi karşımıza çıkacaktır. Ben nasıl kullanıyorum? Otomatik sistemi normalde seçilidir. Ben iptal ettim ve her açtığımda istediğim zaman verilerin yüklenmesini istiyorum. O yüzden benim isteğim dışında herhangi bir işlem yapılmasını istemiyorum. Info kısmına geldiğimizde burada bize uyarı veriyor çünkü Outlook mail kısmına herhangi bir bilgi göstermediğimden burada ayarlarımızı görüyoruz. Hiçbirisi seçili değil. Çünkü Outlook üzerinden herhangi bir veri aktarımını istemiyorum. Daha sonraki derslerimizde bunu ayrıyetten göstermek isterim. Application kısmında, yani buradaki programlar yer almakta. Daha önce indirmiş olduğumuz programlar mevcut. Buradan gayet rahat bir şekilde yükleme yapabilirsiniz. iTunes Stores kısmından programları yükleyip indirip iTunes üzerinden iPhone'unuzu yükleme yapabilirsiniz. Ringtones, burada seçmiş olduğumuz, daha önce indirmiş olduğumuz birçok müzik var. Ve bu müzikler otomatik olarak Sync Ringtones, All Ringtones dediğimizde bütün seçili ringtoneslerimiz yüklenecektir. Ringtonesleri nereye mi yüklüyoruz? İndirdiğimiz ringtonesleri şurada gördüğünüz gibi ringtones kutumuz var. Buraya yüklediğimiz zaman orada ringtones bölümüne geldiğimizde All Ringtones dediğimizde bütün melodiler yüklenecektir. Müzik kısmı. Dostlarım, Sync tüm müzik ve videoları yüklemişim. Burada sol tarafta gördüğümüz gibi yüklemesini istediğim dosyalarım. Bu dosyalarımız herkesin kafasını karıştırıyor. Müzik nasıl yüklüyorum? Hepimizin kafasını karıştırıyor. Neden mi? Hepimiz alışmışız Nokia tarzındaki telefonlara. Normal bir bilgisayar çalışma sistemine alışmışız ve bizim kafamızı karıştıran o. Dostlarım, gördüğümüz gibi bir tane dosya seçiyoruz şimdi. Küçük bir dosya seçelim. Veya bir saniye. Yeni bir dosya oluşturalım burada.
Yeni klasör dedik. Bu klasör içinde müzik varsayıyorum. Seçmiş olduğum müzikler içinde. Bunu alıyoruz, buraya getiriyoruz ve bırakıyoruz. Dosyamız geldi. Normalde buna tıkladığımızda müzik olması gerekiyor ama biz içine herhangi bir müzik atmadık. Bu şekilde gördüğünüz gibi yüklenmesini istediğimiz tüm müzikler burada yer almakta. Biz bunu şimdilik siliyoruz. iPhone'umuzun içine tekrar giriyoruz. Müzikler seçili olduğu gibi yüklenmeye hazır. Movies kısmı, yani videolarımız. Her zaman yapmayı seçtiğim gibi otomatik hepsini yüklemesini istemişim. Videolarımızı nasıl yüklüyoruz? Gördüğünüz gibi Videos bölümümüz var. Buraya elinizde iPhone için çevrilmiş, konvert edilmiş tüm videolarınızı atabilirsiniz. Ve iPhone'umuza yüklenmesini istediğimiz kısmı Movies kısmına geldiğimizde bu seçenekler seçili olması gerekiyor dostlarım. Aksi takdirde yükleme yapılmayacaktır. Photos kısmına giriyoruz. Gördüğünüz gibi fotoğraf yüklememişim. Siz burada Search kısmını seçiyorsunuz. Ve burada resimlerim kısmı, yani Windows'un resimlerin bölümü, yani belgelerim, resimlerin bölümündeki resimlerin yüklenmesini istediğimi yazmışım. Buradan All Folders dediğimizde bütün fotoğraflar yüklenecektir. Ama tekrar ediyorum, belgelerim resimlerin içerisindeki fotoğraflar yüklenecektir. Siz de ona göre orada dosyalarınızı oluşturabilirsiniz. Dosya dosyayı görecektir. Mesela dostlarım, arkadaşlarım, ailem gibi dosyalar oluşturursanız orada dosya seçenekleri gibi çıkacaktır. Tüm işlemleri hallettik. Info kısmında tekrar kontrol ediyoruz. Herhangi bir seçili bir işlem yok ve işlem yapmayacaktır. Application kısmında giriyoruz. Evet, işaretlemişiz ve burada işaretlediğimiz programlar yükleme yapacaktır. Ringtones kısmında işaretlemişiz. Müzik kısmında işaretlemişiz. Movies kısmı işaretli. Photos kısmını iptal ediyoruz. Çünkü ben fotoğraf yüklemek istemiyorum. Search dediğimizde telefonun üzerinizde eş zamanlanıyor yazısı gördüğünüzde telefonunuz eş zamanlanıyor. Yani birbiriyle eşleştiriliyor. Bunun dışında eski versiyonlarda güncelleniyor yazısı çıkacaktır. Bilginiz ola.